Herkese merhaba. Bu videoda 5. sezonun 7. bölümü olan Tutku bölümünü inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. O halde hadi videoya geçelim. Bölümün başında Nathalie, Adrien'i uyandırmak için odasına girerken görüyor. Fakat onu göremiyor ve endişeleniyor. Sonrasında ise onu Gabriel ile birlikte mutfakta görüyor. Nathalie'nin Gabriel'e karşı oldukça sinirli olduğunu görüyoruz. Her ne kadar Adrien'e karşı iyi gözükseler de sonrasında bunu yapıyor. Bu sahneyi neden bu kadar sakin bir şekilde anlattığımı sorarsanız şöyle diyeyim, bunu zaten fragmanda görmüştük, izleyenler bilir. Hatta bu sahnelerin çoğu fragmanda olduğu için çok fazla detaya girmeyeceğim. Sahnenin devamında Gabriel yanan kolunu Nathalie'ye gösteriyor. Nathalie buna oldukça üzülüyor ve odasına gidiyor. Odasında Emily'nin olduğu bir fotoğrafı görüyoruz. Eski yıllardan kalma bir fotoğraf. Aslında sadece bir fotoğraf değil. Burası gizli bir bölüm. Nathalie bu gizli bölmenin içerisinden bir telefon çıkarıyor. Bu telefon ise Emily'ye ait. İçerisindeki videolar arasından en sonuncusunu seçiyor. Videoda Emily, Gabriel'ın her zaman bencil olduğunu, Adrien'a bakma konusunda Nathalie'ye sonuna kadar güvendiğini söylüyor. Ona tıpkı bir anne gibi davranacağından da emin olduğunu söylüyor. Nathalie videoyu izledikten sonra duygulanıyor ve ağlıyor. Gabriel'ın başarısızlıklarından sonra bu işi kendisinin halletmesi gerektiğini düşünüyor. Gabriel'ın yanına giderek kendisini akumatize etmesini söylüyor. Ve Gabriel, Nathalie'nin eski yıllardan kalma avcı kıyafetini Mega Akuma göndererek onu akumatize ediyor. Ve ekstra olarak da keçi mucizesinin gücünü Nathalie'ye veriyor. Nathalie özel gücünü kullanarak bir sandık çiziyor. Sandığın içindense bazı mucizelerin özel güçlerini kullanmasına olanak sağlayan bir ekipman çıkıyor. Ve bu özel güçlerden birisi olan zehiri de Uğur Böceği üzerinde kullanıyor. Kara Kedi hareketsiz kalan Uğur Böceği'ni Nathalie'den, yeni ismiyle Safari'den kurtarmaya çalışıyor. Fakat gerekli ismini kullandığı için dönüşmek zorunda kalıyor. Kara Kedi hareketsiz kalan Uğur Böceği'ni kurtarmak için mucizeleri değiştiriyor. Böylelikle zehrin Uğur Böceği üzerindeki etkisi yok olmuş oluyor. Çünkü artık Uğur Böceği mucizesini Bay Böcek kullanıyor. Marinette'i kedi mucizesini kullanırken bile Kara Kedi'ye ilgi duyarken görüyor. Her neyse, sonrasında çeşitli çatışmalar yaşanıyor ve günün sonunda Bay Böcek Safari'yi yeniyor. Bölümün sonunda bir Adrien Nathalie sahnesi daha görüyor. Adrien, Nathalie'nin kendisi yüzünden akumalandığını düşünerek üzülüyor. Sonrasında ise ona sarılıyor. Nathalie de ona sarılarak teselli ediyor. Sonrasında ise bölümde en çok hoşuma giden sahnelerden biri yaşanıyor. Bölümün başında Adrien hoşlandığı bir kız olduğunu söylemişti ve Nathalie'den tavsiye istemişti. Bölümün son sahnesinde ise Nathalie, Adrien'a hoşlandığı kızın kim olduğunu soruyor. Tıpkı bir anne gibi. Bölümün başında Emily'nin Nathalie için söyledikleri ve bölümün bitişi. Ve bölüm burada sona eriyor. Kahramanlıktan çok duyguların ön plana çıktığı bir bölüm daha. Bu bölümün fragmanını gördüğümde zaten çok etkili bir bölüm olacağını düşünmüştüm ve de yanılmamışım. Adrien Marinette, Marinette Kara Kedi ilişkisinde yaşanan gelişmeler ve de Nathalie'nin Adrien'a karşı anne rolünü üstlenmesi. Bölümde vurgulanan en önemli kavramlardı. Şimdi sıra sizde. Tutku bölümü hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.